Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da sizde size S P S S'de, e, iki yönlü ANOVA uygulamasından bahsedeceğiz. Öncelikle ben uygulamaya geçmeden önce sizlere o ortak etki noktasında iki yönlü ANOVA noktasında grup oluşturmadan bahsetmek istiyorum. Şimdi hemen sunumumuza geri döndüğümüzde şöyle bir şey söyledik. Dedik ki bizim, e, gözeneklere baktığımızda toplam on dört tane grubumuz var ve her biri farklı isimlendirilmiş. on bir, on iki, yirmi, on üç şeklinde bir isimlendirme var. İşte biz bunu şimdi S P S S'te göstereceğiz. Şimdi S P S S'imizi açalım. Şöyle bir şeyimiz var. Öncelikle S P S S'te bakın Türkçe notum şurada. Cinsiyet burada ve sınıf burada. Şimdi baktığımızda bağımlı değişkenimiz, e, burada yine sürekli. Şimdi cinsiyetimize baktığımızda ikili, yine şubeye baktığımızda bakın iki var, üç var, dört var. Toplam yedi tane de şubemiz var. Şimdi gelin gözeneklerimizi oluşturacak on dört tane grubumuzu on bir, yirmi bir şeklinde onları oluşturalım. İlk yapmamız gereken şey transform, compute variable, yeni bir değişken. Yani gözenek diyorum ben buraya. Gözenek diyelim şöyle. Yaptığımız şey, ismini yazdık şuraya, tekrardan yazalım. Evet, ne diyor? Cinsiyetten onlar basamağı geliyordu. Cinsiyet çarpı on. Cinsiyet çarpı on. Birler basamağı ise nereden geliyordu? Bizim şubelerden geliyordu. Sonuna da artı koyalım. Artı koyalım. Artı şubelerden geliyordu bu şekilde. Ve ardından OK tuşuna basıyoruz. Şimdi karşımıza ne geldi? Bakın şöyle nok-, e, virgüllerden sonra sıfır sıfır geldi. Bunu kaldırmak için yani diyorum ki virgüllerden sonra sayı göstermesin. Variable'a geliyorum. Variable'a geldikten sonra bakın gözenek ismi decimal'dan bunu sıfır yapıyorum. Böylelikle gözeneklere baktığımızda yirmi bir, bakın iki ile birin birleşimi oldu. yirmi bir oldu burası. Yine herhangi bir rastgele açalım. Şöyle bir gidelim. Evet. Ne oldu? Bakın cinsiyet iki buradan gelmiş. üç de şuradan gelmiş. Böylece yirmi üç. Yani böylece yani daha net okunması açısından böyle bir formülizasyon kullandık. Bazı kitaplarda özellikle yabancı kaynaklara baktığınızda gözenekleri oluştururken çarpıyor. Cinsiyetle sınıfı çarpıyor. Yani iki kere üç. Buraya altı yazıyor. Ama mesela cinsiyet iki kere üç altı. Mesela cinsiyet bir, sınıf altı olduğunda çarpımı gene altı oluyor. Bu sefer gruplar karışıyor. O sebepten karışmaması açısından en güzel yolu bu şekilde önerilebilir. Şimdi bunu yaptıktan sonra artık bu hazır. Yaptığımız Şey artık iki yönlü ANOVA'da çok basit bir şeyimiz var. Şimdi nasıl biz analize geldiğimizde tek yönlü ANOVA'da compare means one way ANOVA yapıyorduk. Buraya basıyorduk. Artık burası değil. Gene analiz kısmında hemen bir altında. Bakın General Linear Model diye bir şey var. Geliyoruz. Direkt ilkine basıyoruz. Univariate'e basıyoruz. Bastığımızda bastığımızda karşımıza böyle bir ekran geldi. Şimdi bu ekranda dikkat etmemiz gereken nokta, bakın dependent variable'la bizden fixed factor, yani direkt faktörleri diyorlar. Yani biz aslında buna faktöriyel desen de diyorlar. Evet, faktöriyel desen de diyorlar bu ifadeye, yani iki yönlü ANOVA'ya. Mesela şu an yaptığımız iki çarpı yedi, yani o yedi grup, şu yedi şube, iki cinsiyet, iki çarpı yedilik faktöriyel desenimiz var bizim. Şimdi bunu da hemen burada da bahsetmiş olduk. Şimdi gelelim bu kısma. Dependent variable bizim Türkçe notlarımız, buraya geliyoruz. Evet, independent fixed faktöre baktığımızda cinsiyet, yine sınıfa geliyorum, sınıfı da buraya yazıyorum. Böylelikle bu kısım bitti. Tek yapmam gereken, aslında çok bir şey yapmıyorsunuz. Burada çok kafa karıştırmadan yapmamız gereken, yani bir birkaç yere şey yapacağız. Birincisi, hatta plotlar da kalsın. İlk zaman yapmamız gereken nokta, ilk bir planda Options'a basmamız gerekiyor. Options'a basıyorum. Bastığımda bakın descriptive istatistik, biz zaten ANOVA'da da yapıyorduk bunu. Estimates of effect size, yani etki derecesi, artık istenen bir durum etki derecesi. Bir de homojenlik testi. Yani biz hiç uğraşmıyoruz. Efendim ben neyle uğraşacağım? Yani homojenliği nasıl yapacağım? Bunlarla hiç uğraşmıyoruz. O sebepten ne yaptık? üç tane yere tıkladık. Ardından OK'ye bastık. Böylelikle yani tek yaptığımız şey, sağ tarafta option'ı kullandık. Diğer tarafta dependent ve faktöre tıkladık. Böylelikle OK tuşuna bastık ve artık karşımıza iki tane, yani birkaç tane tablo geldi. Şimdi onları hemen tanıtalım. İlk tablomuz frekans tablosu. Yani her bir şeyde grup bazında, cinsiyet ve sınıf bazında kaç tane olduğunu söylüyor. Yani aslında bize bu tablo nereyi veriyor? Hemen size açıklamasıyla da göstermiş olalım. Kafamız böylece netleşsin. Evet, bu tablo şunu veriyor bize. Yani şuradaki şuradaki Türkçe notları erkek, kız ve şube, şuraların, yani şu toplam kısımlarının şu kısımlarının frekansını veriyor. Kaçar kişi olduğunu. Notlarını değil, yanlış anlaşılmasın. Frekanslarını veriyor. Ve yine evet bu kısım, yani toplamda şöyle geri döndüğümüzde hemen orayı da bir daha gösterelim.
Evet, bakın yedi tane gelmiş. iki tane de cinsiyetten geliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane, yani şuraya baktığımızda bakın biraz daha güzel olsun. Şuradan iki tanesini veriyor. Şuradan da burayı veriyor. Frekans sayı kaç kişiden oluştuğu, puan değil, yanlış anlaşılmasın. Evet. Şimdi bunu yaptıktan sonra hemen ikinci tabloya geliyor. İkinci tablomuz, ikinci tablomuz ise bizim, şunları da silelim, kafamız netleşsin. İkinci tablo işte artık puan tablosu ve aynı zamanda bakın frekans da var, ortalama da var, standart sapma da var. İşte her bir hücre için, yani cinsiyet birin birinci şubesinin evet, hücresinin şeyi altmış iki nokta doksan beşmiş, standart sapması yirmiymiş ve burada otuz dokuz öğrenci varmış. Yani şöyle düşünelim, erkek ve sekiz A'da bulunan erkek öğrencilerin Türkçe ortalamaları, Türkçe ortalamaları altmış iki, işte standart sapmaları yirmi ve toplam otuz dokuz öğrenci varmış. Yine baktığımızda mesela şurayı yorumlayalım. İkinci, yani kız öğrenciler sekiz A'dan elli dokuz ortalaması varmış. yirmi beş kişiymiş, standart sapması da on sekizmiş. Bu şekilde yorumluyoruz bunu da. Evet. Ya önemli olan karşımıza gelen tabloların ne olduğunu anlamak. Şimdi bir sonraki tabloya geçtiğimizde, yani bu tablo aslında tekrar ettiğimizde bize şurayı veriyor. Bu tablonun tamamı. Evet, bir sonraki tabloda bakınız Levene test, yani homojenlik testi. Homojenlik testinde biz ANOVA'dan da biliyoruz. Şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Anlamsız olmasını bekliyoruz. Bakın şurası significant değerine baktığımızda burası sıfır nokta sıfır beşten büyük, anlamlı değil. Bu sebepten dolayı homojenlik sağlandı. Yani varsayımımızda buraya bakıyoruz. Böylelikle homojenliği sağladık. Biz yani uygun bir yöntem kullanıyoruz şu an şey anlamında baktığımızda bak. Evet. Şimdi burayı da yaptıktan sonra bir sonraki aşama işte bizim istediğimiz kısımdır. Yani bir sonraki tablo. Hemen o tabloya eğilelim. İşte bir e, regresyon tablosu gibi düşünün bunu. Bakın regresyonda nasıl biz R square açıklanan varyans vardı. Yani evet, açıklanan varyans diyelim vardı, açıklandığı vardı ve dependent variable. İşte burası da bakın bir intercept sabitlik. İşte cinsiyet değişkenimiz var, sınıf değişkenimiz var ve cinsiyetle sınıfın çarpımı var. Şimdi demek ki ortak etki de burada. Şimdi üç tane satır bizim için önemli burada. Birinci satırım cinsiyet, ikinci satırım sınıf, Üçüncü satırım ise cinsiyetle sınıf, yani ortak etki. Şimdi baktığımız şey şurası. Significant değeri. Burası cinsiyet için anlamlı değil. O yüzden modelimizde cinsiyet değişkeni anlamlı değil. Geliyorum şube değişkenine. İkinci satır, yani sınıf şube aynı şey. sıfır nokta sıfırdan küçük. Burası anlamlı. Bu da yani demek ki e, bu değişken anlamlı. Diğer taraftan da ortak etkiye baktığımızda cinsiyet çarpı sınıf, böylelikle burada ortak etki anlamlı değil. Yani yapılan analiz sonucunda istediğimiz sadece, bakın her şey bu satır için baktığımızda anlamlı sonuç vermiyor. Tabii biz bunları nasıl yazacağız? Bunları da yorumlamasını da daha sonraki videolarımızda anlatıyoruz. Böylece üç tane tabloyu da burada açıklamış olduk arkadaşlar.